İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çıkışta görüşürüz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çıkışta görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Etiler'de bir mekana girerken görüntülendi. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu annesi ve kuzenleriyle birlikte Etiler'de bir mekanda görüntülendi. Röportaj görüntülerini de sizler için paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı yorum kısmında, sorularınızı soru kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlayacağım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdi benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.